Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Rusya'nın NATO ile olası bir çatışmada nükleer kapasiteli füzelerle Avrupa'nın derinliklerindeki mevzileri hedef almak üzere donanmasını eğittiğini gösteren belgeler ortaya çıktı. Hedefler arasında Türkiye'den 4 bölge yer alıyor. İngiliz Financial Times gazetesinin ulaştığı 29 gizli dosyaya göre Fransa'nın batı kıyısından Britanya'daki Barrow-in-Furness şehrine kadar uzanan hedeflerin haritaları Ukrayna'nın geniş çaplı işgalinden önce subaylar için yapılan bir sunumda ayrıntılı olarak yer aldı. 2008 ile 2014 yılları arasında hazırlanan dosyalar konvansiyonel savaş başlıkları veya taktik nükleer silah taşıyabilen füzeler için bir hedef listesi içeriyor. Belgelerde donanmanın yüksek manevra kabiliyetinin ani ve önleyici darbeler ve çeşitli yönlerden büyük füze saldırıları gerçekleştirmesine olanak tanıdığını belirtiyor. Operasyonel kullanımdan daha çok sunum amaçlı olarak hazırlanan haritalar Rusya'nın deniz filoları için Avrupa'daki 32 NATO hedefini gösteriyor. Hedefler arasında Türkiye'den noktalar da var. Türkiye'nin yanı sıra Çin, İran, Azerbaycan ve Kuzey Kore gibi müttefikler de listede bulunuyor. Sızdırılan belgeler ayrıca Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında 1991 yılında yapılan ve nükleer silahların kaldırılmasını öngören anlaşmaya rağmen Rusya'nın su üstü gemilerinde taktik nükleer silah taşıma kapasitesini koruduğunu gösteriyor. Rusya'nın Baltık filosunun hedefleri Bergen'deki deniz üssünün yanı sıra radar sahaları ve özel kuvvet tesisleri de dahil olmak üzere büyük ölçüde Norveç ve Almanya'da bulunuyor. Filonun Britanya'nın kuzeybatısındaki Barrow-in-Furness'te bulunan denizaltı tersanesi gibi savunma sanayi hedeflerine ya da Hull yakınlarında bir hedef, bir sanayi bölgesine vurması bekleniyor. Sunumda ayrıca doktrinin Karadeniz ve Hazar Denizi'ndeki olası savaşlarda nasıl uygulanabileceği de gösteriliyor. Senaryolar Çin, İran, Azerbaycan ve Kuzey Kore gibi mevcut müttefiklerle savaşları da içeriyor. Sunumda Türkiye'deki 4 noktanın da Baltık filosunun muhtemel hedefleri arasında yer alacağı görülüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batı'nın Kiev'e verdiği askeri desteği engellemek için defalarca Ukrayna'nın Avrupalı müttefiklerine yönelik tehditlerde bulunmuştu. NATO'nun hesaplamalarına göre ittifaktaki ülkeler, ittifakın doğu kanadını Rusya'nın tam ölçekli bir saldırısına karşı korumak için gereken hava savunma kapasitesinin %5'inden daha azına sahip. Putin, Haziran ayında Avrupa'nın Rus füze saldırılarına karşı aşağı yukarı savunmasız kalacağını söylemişti.